Evet değerli müminler, bugün de namazın farzlarının içindekilerin beşincisine geldik. Birincisi iftitah tekbiri, ikincisi kıyam, üçüncüsü kıraat, dördüncüsü rükû ve beşincisi secde. Secde değerli kardeşlerim, itaat etmek, tevazu ve ihlaslı bir şekilde yere kapanmak manasına gelir. Secde. Tam teslimiyetle Allah'ın huzurunda yere kapanmak, yüzü yere sürmek manasında. Namazlarda, namazın her rekatının sonunda secdeye gitmek farzdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Ben şu yedi uzuv ile secde olunmakla emrolundum. Alnım, burada burnunu da göstererek alnıyla beraber burnu, iki diz, iki el ve iki ayak uçları. Ayak uçları, iki diz, iki el, alın ile burun, toplam yedi kemik ile ben secde olunmakla emrolundum buyurdu. İşte bu yedi kemik, yedi uzuv yere değmesiyle secde oluşmuş oluyor. Demek ki bir insanın secdesinin farz olması, yerine gelmesi için bu yedi uzvun yerine temas etmesi gerekir. Evet. Yüce Rabbimiz Secde suresinin 15. ayet kerimesinde hem secde ismi zaten hem de Secde suresinin 15. ayet kerimesinde şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yu'minu bi âyâtinellezîne izâ zükkerû bihâ harrû sücceden ve sebbehû bihamdi rabbihim ve hum lâ yestekbirûn. Sadakallahu azim. İnnemâ yu'minu, muhakkak ki o iman edenler bi âyâtine, bizim ayetlerimize. Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlere ve Allah'ın göndermiş olduğu bütün delillere iman eden kişiler Ellezine şöyle ki izâ zükkiru, ne zaman onlara öğüt verilse, nasihat verilse, bir şey yap denilse, biha onunla, ne söylenmiş de onunla kendilerine bir nasihat verilse, harru, har diye bizde de vardır ya hani, har diye. Harru hemen kapanırlar sücceden secdeye. Allah yap demiş de yaparlar manasında. Secde odur. İblisi düşünün. Allahü Teala ne dedi? Ey melekler ve cinler, ben bir halife yaratacağım. Onu yaratınca hemen secdeye kapanın. Emir. Ve bütün melekler, cinler secde ettiler. İlla iblis, sadece iblis etmedi. Burada emre itaatsizlik veya emre itaat söz konusu. Secdeden kasıt Allahu Teala'nın emrini yerine getirmek veya yerine getirmemek manasında. İşte bizden kendilerine bir nasihat, bir öğüt, bir şey yap denildiği zaman o iman eden kişiler, ayetlerimize inanan kişiler hemen secdeye kapanırlar. Yani onu yaparlar manasında. Ve sebbehu bihamdi rabbihim, Rablerini tesbih ederek onlar anarlar. Ve hum la yestekbirun, işte benim o iman eden kullarım asla la yestekbirun, kibirlenmezler. Büyüklük taslamazlar. İblis gibi hareket etmezler. Allah'ım onu ateşten yarattın. Topraktan yarattın. Beni ateşten yarattın. Ben ondan üstünüm. İşte benim şu işim vardı, bu işim vardı. Elim tutmuyor, ayağım tutmuyor. Mazeretleri sürmezler. Hemen Allahu Teala ne demiş de onu uygularlar. Secdeden kasıt o. Tabi bu bizim secdeden kasıt olan Allah'a itaatimiz namazın da içerisine girmiş. Bunu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat bizlere göstermiş. Nasıl yapılır? O şekilde bizler de secde ederek namazlarımızı kılarız. Bu ayet-i kerimeye baktığımız zaman Allahü Teala'ya iman eden kişiler onun her işini, her yap dediğini hemen yapmak için secdene kapanırdan kasıt yaparlar. Ama iblis gibi davrananlar da inat ederler. Dolayısıyla secde değerli kardeşlerim bizim imtihanımız. Ne zaman ki bir zamanlar iblisin imtihanı olmuş da bizim de imtihanımız. Tekrar ediyorum, secdeden kasıt da Allahü Teala'nın yap emirleridir. Bu burada bir fonksiyondur namazdaki secde. Kur'an-ı Kerim'de 14 yerde secde ayeti var. Bir tanesi de bu okuduğumuz ayet. Dolayısıyla şimdi tilavet secdesi yapacağız. Okuyan, duyan, bu secde ayetlerini okuyan, duyan herkes tilavet secde etmekle zorunludur. Hükmü vaciptir.
Bilen veya böyle haber veren kişilere vacip olur ama okundu da anlamadıysa yerini, secde ayetini anlamadıysa ona vacip olmaz. Fakat okunduğu zaman birisi haber verirse anlamasa dahi vacip olur. Mesela şimdi okuduğum ayeti anladıysanız zaten vacip oldu. Ama anlamadıysanız bile haber verdiğim için ne oldu? Vacip oldu, yapacağız. Evet. Bu 14 secde ayetini biz ister kendimiz okuyalım, ister başkasından duyalım, ister televizyondan duyalım, isterse affedersiniz bir papağan kuşu bile tekrar etsin o secde ayetini, o secde etmek o kişiye vacip olur. Evet. Demek ki değerli kardeşlerim, Rabbimizin emri, Peygamber Efendimizin de tavsiyesi, göstermesi usulü üzerine namazların her rekatının sonunda secde etmek farzlardandır. Namazın içindeki farzlardandır. Bu secde meselesi gerçekten Kur'an-ı Kerim'de çok önemseniyor ve kulluğu kulluksuzluğa ayırt eden bir Allah-u Teala'nın emri oluyor. Allah'ımız bizleri ve bütün insanları secdeden ve alnımızı yere sürmekten onun huzurunda beri eylemesin. Allah'ımız bütün insanlara da namaz şuurunu, secde şuurunu, itaat şuurunu nasip eylesin. Rabbimiz okumuş olduğumuz tilavetimizi de kabul buyursun. Geçmişlerimizin ruhlarını hediye edip ulaştırsın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, al ve ashabının, bütün şehitlerimizin ruhlarını hediye edip ulaştırsın. Hepimizin sağlık, sıhhat ve afiyetlerine mazhar eylesin. Rabbimiz cümlenizden razı olsun. El Fatiha.